Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yepyeni evimizde yeni bir Pause Slime videosuyla karşınızdayız.
Evet, bu sefer ben uyumayacağım, beni uyutamazsın hala. Hiç şansın yok yani böyle.
Vallahi onu ona söylemen gerekiyor babacığım.
Çek şu kumandayı,
Evet, yerimi aldım.
Ona bağlı.
çek. Zaten psikolojimizi bozuyorsun.
Bu üşüyoruz, dışarıdayız gece.
<laughs> Evet.
Sizi başlayın.
Hızlıca yapmamız gerekiyor, kazanmamız gerekiyor.
Başlıyoruz. Evet, hemen ben pembe slime alacağım.
Tamam başlıyoruz. Ay dur dur. Çok ani oldu bu.
Diye elime o geldiği için pembe alacağım arkadaşlar. Bu, kusura bakmayın, şeffaf tabağımız yok.
Tamam bekle. Tamamdır.
İstanbul'da kalmış.
Sizlere göstereceğiz ama.
Şarkı söyle Serkan.
Şarkı söyle baba. Şarkı söyle.
Her zamanki şarkı söylüyorum. Terk etmek ne kadar kolay.
Hayır. Bul baba, bana ne bul. Beğenmedim ben bunun sesini ya. Kötü bir sesi var bunun.
Değiştir.
Başka şarkı söyle. Ay anne çok teşekkür ederim.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim.
Hızlandır.
Araba.
İstersen gezelim, hadi gidelim.
Hızlandır hızlandır. Yeter. Ay bugün şans benim yanımda.
Şarkıyı bilmiyorum ki, hızlandırmasını bileyim.
Hayır bugün şans benim yanımda, tamamdır.
Kes sesini be. Kes sesini. Ben kazanacağım.
Aa deme öyle bana. Aa dur ben kazanacağım.
Shut up.
<laughs> Ya baba ya.
<laughs> Shut up.
Shut up.
Evet arkadaşlar, herkes ilk başta tutkala dökülüyor.
Sana shut up, sana shut up.
Melike kedi ol.
Miau. Miau, miau. Miau. <laughs> Miau.
Ana.
Miau. Anne ne yapıyorsun öyle öyle, daha ne yapayım?
Ana.
Yeter.
Ne yapayım?
Ah tamam. Tamam.
Devam.
Ha, tamam.
Tamamdır.
Biliyor musun bu yarışmanın adı Power Slime Challenge. Taklit Challenge değil. <laughs> Haberin olsun.
Annem kafasına göre bir şeyler koyuyor. Tamam şöyle yapayım.
Evet, bu arada arkadaşlar Power Slime'da birini durdurursak eğer karşı taraf istediği malzemeyi koyuyor o arada durdurana kadar.
Kesinlikle.
Yani bütün kumanda Melike Ayla'da.
Uyu Melike.
Uyuyor kızım, uyu. Uyu.
Hayır ya baba hadi Allah'ını seversen.
Melike ketçabı çok seviyor bakın.
Uyan.
Hayır hayır. Baba yeter ya of ya of ya.
Uyu, uyu, uyu.
<laughs> Bir dakika.
Baba uyu dedi, uyu dedi, uyu dedi. Allah aşkınıza yapmayın, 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 çabuk
Ah, tabak da çok güzel.
Uyan.
yapmayın. Ay teşekkür.
Dur, renk sos da koyayım dur.
Hayır hayır hayır. Uyandım, uyandım, uyandım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Uyanınca bir şey yapamazsın. Tamam başka ne koy? Of mahvettim baba be slime'ımı be.
Evet, ben benim eşim olduğu için kendisi beni çok seviyor ve bana saygılı bir şekilde tutuyor.
Tamam şimdi şöyle alayım. Tamamdır. Ya tabii çok seviyorum. Anne bir şey.
Beni tutuyor.
Serkan kaplan ol. Olma.
<laughs> Ay tamam açamıyorum bunu.
O şey gibi oldu ya.
Tamam şöyle.
Rahatsız kedi gibi. <laughs>
Vallahi sana şu an çok kızgınım baba, mahvettin slime'ımı ama ya.
Evet, şampuan da koyalım.
Annem hep kötü şeyleri bana yaptırıyor zaten. Hiç uy demiyor sana.
Evet.
İkiniz de gülün.
<laughs>
<laughs>
Daha çok gülün.
Tamam baba.
Ne?
Çıldırarak gülün.
<laughs> Baba baba yeme yeme.
Ben ne kadar çıldırabilirim ki daha artık.
<laughs>
<laughs>
Yeter.
Ay dışarıdan deli gibi gözüküyoruz biliyor musun şu an?
Evet hakikaten ha. <laughs> Bu arada konseptimiz nasıl arkadaşlar?
Tamam.
Çayırda, çimende, bağda, bayırda yapıyoruz.
Evet.
<laughs>
Umarım bir böcek gelip ısırmaz bizi. Şu anda mutluyuz ama.
Evet, şu anda ne koyduğumu bilmediğim tabağıma devam ediyorum arkadaşlar koymaya.
Bu arada videoya güzel bir like atarsınız ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Evet, Melike yıllar sonra ilk defa slime yapınca diyeceklerim var.
Takılı kaldım.
Ağlayın.
<laughs> Slime'ım çok güzel oldu.
Baba mahvettin
Daha çok, daha çok.
Bu yarışmayı ben kazanacağım.
slime'ımı ya. Baba mahvettin slime'ımı ama ya.
<laughs> Yarışmayı ben kazanacağım kızım, ben kazanacağım yarışmayı.
Ya tabii kazanırsın, tabii tabii kazanırsın.
Tamam.
Ay tamam.
Ya ne biçim kumandası? Harbiden bu kumanda bozuk diyorum, inanmıyorsun.
<laughs> Tamam şöyle hızlıca halledeyim. Ya ama tutkallarımız böyle küçük olunca insan dökemiyor ya.
Evet.
Bakma bakma bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Sarıyı iyice döktüm.
Pause Serkan.
Oh, vallahi şans. Ay krem şanti sen seversin değil mi? Krem şanti. Baba hayır hayır hayır.
<laughs> Şöyle.
Daha çok pause.
Güzel. <laughs> Dur bekle bekle. Şöyle burnunu <laughs> sıkalım.
Kızım tatlı yapmıyoruz, slime yapıyoruz.
Pause tamam. Uyan kalk kendine gel.
<laughs>
Avrupa ile Türkiye arası gidip geliyorum.
Aylacığım. Play diyebilirsin, başla diyebilirsin, dur Serkan da diyebilirsin. Bu pause, stop, başla Serkan mı dedi, ne dedi?
Tamam şöyle. Bak bak krem şanti oldu her taraf.
Ya tabağa bakar mısınız arkadaşlar ya?
Ay dur açamıyorum ki ben bunu ya.
Niye açamıyorsun? Hiç, hiç umurumda değil.
Açtım açtım tamam açtım açtım.
Evet şu anda bir duş jeli var. Bu duş jelini çok seviyorum ben.
Pause Melike.
Şöyle.
Evet Melike pause kızım. Mayonez lazım sana.
Baba yaparsan sana çok kötü şeyler yaparım.
Aa.
Çok kötü şeyler yaparım.
Play olacakmışım Melike.
İntikam. Ne?
Ne?
Play olacakmışım.
Heh, tamam play.
Play olacakmışım.
Ne biçim o play deme ya?
Ben var ya bu yarışmanın amacını anlayamadım.
Tamam.
Annem bizi sinir etmeye mi çalışıyor yoksa slime challenge mı yapıyoruz belli değil.
Baksanıza.
Ne bu?
Mahvet. Ne bu mu?
Tabakta bildiğin sosisli sandviç. <laughs>
Bırakırsan eğer slime yapacağım da.
Ya ne kaldı? Evet duş jeli jelleştirici koyacağım arkadaşlar çünkü Ayla ablanız bitirdiği zaman bir daha jelleştirici koyamam.
<coughs> Başka tamam. Bunu koyalım.
Serkan ben ol.
Ne olayım?
Ben ol.
Annemi taklit et diyor.
Yanaktaki ben mi yoksa?
Beni taklit et.
Baba soğuk sakalarını başka insanlara sakla ya lütfen.
Anneni nasıl taklit edebilir? Annen nasıl taklit edilebilir ki ya?
Ben ol. Çoktan <laughs> taklit ettim bile.
Tamam olma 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 başla.
Neyse ben vallahi hiç anneni hiç düşünmedim nasıl taklit edeceğimi.
Tamam. Şöyle sıvı yağ koyalım.
Bunu koymasam ya. Ayla Melike bunu görmedi ama. Ben diyorum ki birazcık mavi altın gold'da bir sim koyuyorum arkadaşlar.
Aa gördüm. Teşekkürler. Tamam. Gördüm.
Pause Serkan.
Dur ketçap nerede? Sen bana...
Pause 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 pause.
<laughs> Sen ketçapı seviyorsun.
Ay Melike ketçapın üzeri mahvoldu.
Baba sen niye sıkıyorsun? Pause'da durman gerekiyor.
Ben niye
Çalıştır çalıştır.
<laughs>
çalıştım? Ayla sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne kaldı ya? Tabakta da bir şey kaldı. Aman tabağa bak şu kremalı pasta gibi oldu ya.
Tamam ama çok güzel oldu. Baksanıza çok şeker duruyor.
Aa ketçabı tuttum.
Pause Melike.
Pause Melike kızım pause.
Allah'ını seviyorsan yapma yapma yapma.
Bir dakika. Şunu doğru zeytinyağlı tutmaz.
Ha o güzel tamam güzel. Koy. Sıvı sıvı. Hayır tamam bırak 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 da daha fazla koyma daha fazla koyma.
Jelleştirici tutmaz arkadaşlar. Oo, annen bir dakika.
Pilaymış Melike.
Hayır. Baba bırak.
Ne?
Pilay dedim.
Ha, ben de Billie Eilish anladım biliyor musun?
Play dedi.
Sen öyle anlamadın mı?
<laughs> Ben de mesela.
Vallahi onun söylediğini ben
Ben Türk'üm tamam mı? Uyu Serkan.
Ay görüşürüz baba. Tamam şimdi
Ayla şaka yaptım gözünü seveyim.
Oh be.
Ayla şaka yaptım Ayla.
ya bu bekle zeytinyağlı tutmazdı değil mi ya?
Ayla kızma, kızman. Hı?
Tutmazdı bu gerçekten
Uyan.
Uyan dedi.
tutmazdı.
Uyan diyor. Bak uyan. Uyan diyor.
Valla sen gözünü açana kadar ben her şeyi kopardım zaten.
Abi tabağa bak. Sen yerleştirici koydun mu?
Tamam başka ne yapalım? Koydum baba koydum koydum.
Gülün.
<laughs>
<laughs> Ya bu yarışma ne kadar saçma bir yarışma ya.
Ben kazanacağım ya ben kazanacağım.
Pause Slime eskiden çok daha güzeldi ya. Böyle ne yapayım?
Devam.
Ay sustum. Devam.
Bu ne?
Pilay pilay başka bak.
Sus.
Arkadaşlar arkadan böyle yapıyor bakın. Ya siz bunu anlayın telepatiyle.
Baba öyle yapıyor.
Aha Ayla abla böyle yapıyor. <laughs>
Tamam.
Çok mu komik?
Evet çok komik.
Ya çok komik. Tabağımın içine sıktın kremayı, bozuldu slime zaten.
Aa sen bana sıktın zaten bir şey olmuyor. Ben sana sıkınca mı sorun oluyor?
Dur bari hijyenik bir slime olsun. Aman bunda alkol var.
Tamam şöyle simidimi koydum. <gasps> Mahvettin slime'ını ya.
Eyvah eyvah. Benim bir an önce tutkal dökmem gerekiyor.
Pilay Serkan.
Ne?
Pause Serkan.
Pause dedi. Dur pause dedi. Pause dedi. İlk krem şanti krem şanti krem şanti krem şanti.
Ay ömrümü tüketti. Play Serkan. Pause Serkan.
<laughs> Dur şöyle.
Ha senin taklidini yapacağım.
Pilay.
Dökeyim.
Play diyor play. Sen ne kadar cahilsin.
Tamam tamam.
Play bilmiyor musun ya?
Aa.
Aa bak kam arka taraftaki kumanda biliyor, sen bilmiyorsun.
Ağla Serkan.
Benim dahil.
<laughs> Sen nasıl bilmiyorsun bunu?
Baba döner misin?
<laughs>
Dönün dönün dön sen yap baba. Tamam şöyle.
Sen nasıl bilmezsin kızım, tutkal dökmezsen bu slime olmaz.
Yeter.
<laughs> Ne yeter? Tutkal yeter, ağlamak mı?
<laughs> Ağlamayın. İkisini de yapma bak.
Bırakayım.
İkisini de yapma. Ağlamak yakışmıyor sana.
Nasıl evlendim ben seninle? Evet arkadaşlar. <laughs> Evet.
Ne oluyor ya?
Amacını aşan programı devam ediyoruz videoyla.
Tamam şöyle.
<laughs> Ama yanlış şey.
Melike ben ol.
Sen olamaz.
Melike Benol. Melike Benol.
Kimse sen olamaz Melike Ayla. Kimse sen olamaz. Sen teksin.
Melike Benol. Melike.
Olma.
Odanı temizle.
Abi ikisini de aynı getirmişsin sen ya.
Tamam. Tamam şöyle.
Böyle tıraş köpüğü olmaz ki.
Kremimize tutkal dökelim. Ya keşke güzel tutkallar, büyük tutkallar olsa da daha güzel yapsak slime'ı da.
Uyu Serkan.
Kim?
Uyan Serkan.
Ya ama daha dökemedim.
Uyandım, uyandım, uyandım. Bir saniye.
Uyu Melike.
Uyu Melike.
Uyan Melike.
Baba yapma. Uyandım, uyandım.
Ya ne yapıyorsun? Dejavu mu yaşatıyorsun bize? Ne? Bir başlayak bir dakika.
Sarılın birbirinize.
Ah canım benim.
<laughs> Hiç sevmiyorum seni, hiç sevmiyorum.
<laughs> Oo. Ben de seni seviyorum.
Yeter bu kadar.
İnşallah kaybedersin.
Nefret ediyorum, nefret ha?
Nefret
Yeter bu kadar.
Heh.
Tamam. <laughs> Birbirimize sarılıyor muyuz, dövüşe mi giriyoruz belli değil.
Başka? Ne yapayım?
Sana son jübilemi yapıyorum.
Yap. Hadi ben tutkalımı dökeyim de. <laughs> Ne olur ne olmaz. Bunun jübilesi iyi olmuyor.
<laughs> Hazırlıyoruz.
Evet. Evet, jübilesi iyi olmuyor.
Tamam. Ne yapalım?
Evet, jübilesi iyi olmuyor.
Ne yapalım?
At kumandanın pili bitti herhalde. Git bir pil tak şuna, bir şey yap.
Tamam, bekle şarjı tekrar takarım.
Heh.
Sen ağla.
Ağla baba.
Çok çok ağla.
Ya Allah aşkına el alem var, komşu var ya.
Ama nasıl çok çok ağla. Ay dışarıdan deli gibi gözüküyor.
Ben bunu ağlama efekti koyayım.
Tamam.
Beni de ağlatacaksın.
Evet, ne koyacağız?
Tamam. Başka?
Biraz şampuan. Ana şampuan uçtu.
Ay.
Uçan şampuandan da koyalım biraz. <laughs> Uçan şampuan. Melike sen jelleştirici koydun mu kızım hiç?
Hey baba. Aa!
Ya ana!
Uyu Melike.
Aa Melike uyudu. Ana Melike.
Uyandı, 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 uyandı,
Ana Melike.
Uyan.
uyandım, uyandım, uyandım.
Bir dakika kızım, ha bir dakika.
<laughs> Tabii uyandım, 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 uyandım.
Ya ama olmaz ki Ayla sen de.
Tabii uyandım.
Tam ben dökecekken uyandı.
Hatırını mı kıracağım? Uyu Melike.
Uyu Melike kızım, doğru söylüyor.
Hayır, hayır yapma anne yapma, ne olur, ne olur yapma, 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 yapma.
Uyan Melike.
Tamam uyandım. Aa yeter o kadar da.
Ama kremalı pasta yapmamız gerekiyor. Olmaz böyle. Evet, ne koyayım başka?
Şöyle.
İkiniz de uyuyun. Uyanın.
Zaten bir uyanacağım, bir uyanacağım Ayla, bir daha uyumayacağım.
Uyuyoruz ve uyanıyoruz. Bir daha uyuyor.
Zıpla Serkan.
Baba.
Ne bekliyorsun Melike? Nasıl zıplamamı bekliyorsun burada? Ha, ayağa kalkıp halay mı çekeyim burada?
Tamam baba tamam.
Tamam.
Hı.
<laughs> Tamam tamam.
Şuraya bak ya. Halimize bak. Ne biçim kumanda ya? Git şu düzgün marka bir kumanda al ya, şuna bir şey yap.
<laughs> Değiştirelim bence de ya.
Evet.
Tamam şöyle.
Sim döksek mi acaba? Sim, az önce simi bile yarım.
Hızlanın.
Nasıl hızlanalım anne? Ay elim titriyor. Dur, dur, dur.
Daha hızlı.
Dur bekle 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 bekle. Elim ayağım dolaşıyor bak.
Yavaş çekim.
Melike jelleştirici koy.
Baba. Baba sus, gülüyorum.
Gülme.
<laughs> Yana elimde değil.
Yeter.
<laughs> <laughs> O da yavaşladı.
<laughs> Neden?
Hızında bir şey yoktu da yavaşlama hiç olmadı.
Yani bizim tarzımız böyle, yapacak bir şey yok.
Ben merak ediyorum ne zaman bitirecek videoyu.
Zıplayın.
Ne yapalım?
Zıplayın.
He.
Çok.
Hala yemini yemek yedik, kurban olayım ya.
Yeter.
Yeter ne? Bitirdik mi yani?
Bitti mi?
Şimdi slime'dan mı yapacağız?
Bitti. Slime'ınızı yapın.
Evet, slime'ımızı yapalım. O zaman sadece jelleştirici kullanabiliyoruz değil mi?
Keşke. Aynen birazcık yerleştirici kullanalım. Yapalım be.
Niye her şeyi bana soruyor?
Ne bileyim ben.
<laughs> Tamam şöyle.
Dandik bir kumanda olunca korkumuzdan yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, yarışma bitti.
Şöyle.
Şimdi slime'larımızı yapacağız. Bakalım kimin slime'ı nasıl olacak. Göster bakayım tabağını arkadaşlara.
Bak bak ben yapıyorum bile, bakın şu şekilde. Yalnız o koyduğun şeyler olmasaydı güzel olabilirdi de mahvettin be baba ya.
Ha, sen çok güzel şeyler koydun, sıra bende.
Ay sen koyunca ben de koyacağım tabii.
Evet.
Beni en çok hanginizi seviyor?
Aa.
Artık bitti dediysen kumandayla senin bir işimiz yok artık.
Evet anneciğim artık seni takmıyoruz.
Kaybol kumanda.
<laughs> Öyle yapmanın hiçbir faydası yok anne.
Kumanda kaybol. Evet. Şimdi arkadaşlar evet slime'larımızı yapıyoruz ve geliyoruz.
Yedin bizi.
Bakalım kim nasıl bir slime yapmış göreceğiz.
Benimki çok daha güzel olacak ki eminim bunda.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi slime'larımızı gösterme zamanı geldi. Melike çok üzüntülü. Bunun üzüntüsünün sebebini çok iyi biliyorum. Bakın. Bir şey fırladı yukarıdan.
Bırak ya.
Evet, kumanda da kaçtı bu arada arkadaşlar. Bakın slime'ını görüyor musunuz?
Çok soğuk.
Evet, çok soğuk değil, kumanda kaçtı. Yani Ayla kaçtı arkadaşlar. Şimdi tabii daha önceki tecrübelerimden kaynaklanan bir şey var.
Olmadı ama bu ya.
Ne yaptım?
Senden daha uzun zamandır slime yapıyorum ben.
Ben ilk başta tutkalları koydum arkadaşlar. Tutkalları koymamın sebebi neydi? Bu habire şampuan koyuyor. Tasında tutkal yok, şampuan koyuyor.
Ha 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 çok komik.
Bakın hani şeylerde oluyor ya.
Ha ha. Hadi gidelim.
TikTok'ta oluyor ya. Böyle yapıyorlar ya. Bakın. Su slime'ın lütfen. Lütfen. Bakın.
Alt tarafı bir slime ya.
Görüyorsunuz.
Tamam şöyle koyayım.
Bakar mısınız şuna? Şu slime'ın güzelliğine bakar mısınız? Bakın sessiz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yarışmayı ben kazanmış oluyorum.
Tamam ben ver biraz oynayayım mı?
İşte böyle biri yapar, biri bakar.
Az bir şey.
Kıyamet bundan kopar arkadaşlar.
Az bir şey. Baba tamam da ben yaptığımda da bazen sen bakıyorsun. Niye öyle diyorsun şimdi?
Şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum yanımdaki bu arkadaşa.
He?
Yarışmayı kim kazandı Melike?
Melike. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, yorumlar açıksa, YouTube'un o nacizane güzel yorumları açıksa eğer, herkes çocuk videosu çekiyor.
<laughs> Açık izin veriyorsa.
Bizim kanalımız çocuk videosu gözüküyor. Onların çocukları kanalları çocuk videosu gözükmüyor. Onların yorumları açık, bizim yorumlarımız kapalı nedense. Yorumları açıksa eğer istediğiniz yorumu yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangimizin daha güzel diyeceğim ama başka slime yok zaten.
Var var. Benimkini de gözden geçirebilirsiniz.
Görüyorsunuz, bakın görüyorsunuz.
Ayrıca senin rengi kötü. Rengi kötü bence ya.
Vallahi seninki de olsaydı kötü olsaydı.
Senin de bence.
<laughs> Kim kazandı Melikeciğim?
<laughs> Ya. Tamam sen kazandın ya.
Al o zaman, tamam, yarısını almayı hak ettin.
Ay teşekkür. Ay.
Evet arkadaşlar, Pause Slime ben kazandım. Gördüğünüz gibi slime'ım mükemmel oldu.
Ama şaka bir yana rengi hariç bayağı güzel. Aslında rengi de çok güzel. Güzel olmuş.
Melike'ye katıldığı için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Baba ben yarışmacıyım.
Yarışmaya.
Nesin kızım, yarışmıyorsun şu anda yarışma.
İkimiz de yarışmacıyız.
Şu anda ayaklarımız o kadar soğuk ki burası.
Hakem sen değilsin.
Şu anda ayaklarımızı büke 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 burada yarışmaya çalışıyoruz.
<laughs> Elimizden geldiği kadar üşümemeye çalışıyorum.
Evet, Melike'ye de bu konuda tebrik ediyorum. Kendi titrememeye çalışıyor şu an.
Ben o kadar da üşümüyorum ama senin bünyen zayıf.
Bu videoda hep benim sesim mi geçti? Hep ben mi konuştum?
Bazen çoğunlukla evet. Ama tebrik ediyorum, güzel yaptın slime'ı.
Evet, güzel oldu arkadaşlar.
Ama gerçekten tebrik ediyorum, slime'ın güzel olmuş baba.
Evet, ver de şöyle kocaman bir şey yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim ha.
Gidiyorum ben ya.
Gitme, gitme.
<laughs> Yok gitmiyorum, videoyu bitirmem gerekiyor.
Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Temsili.
Evet, birazdan fırına ekmeği atacağız.
Temsili.
Şöyle.
Bakın, bakın görüyorsunuz. O vidayı var ya, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, mükemmel.
Nasıl?
Şarıl şarıl akıyor.
<laughs> Evet, bakın.
<laughs>
Sesi dinleyin arkadaşlar.
Ses de yok ki, ben yapsam daha güzel olurdu.
Evet, yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Pause Slime'ın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ve acıdı.
Hoşça kalın diyoruz. Soğuk yoğundandır.
Evet arkadaşlar, yeni evimizde ilk slime'ımızı ve pause slime'ımızı burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu çiçek size.
Hadi bana ver.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Yarısını verir misin?
Ah.